Tamamdır. Şöyle bırakayım yere. Araban falan yok mu?
Yok ya, arkadaşlar alır birazdan çağırırım.
Okey. Hızlı olun.
Hey yo dostum.
Çok enayi var.
Ellerini kaldır bakalım ha. Kaldır ellerini. Kaçma kaçma kaçarsan ateş ederim sana.
Tamam tamam tamam, kaçmıyorum.
Ellerini kaldır ha.
Tamam.
Para sende mi? Berdo.
Bende bende.
Ya siz çok akıllısınız.
Öyle her insana güvenmek olmazmış değil mi? <laughs>
Kaybol hadi.
Önlemini almalısın.
Ben sizin ananızı şimdi siktim bak. Önlemi göstereceğim sana orospu çocuğu. Tamam amına koduklarım, kaldır eli. Sikerim lan seni. Anasını siktiklerim ha. Sikimi mi alın çalıyorsunuz lan orospu çocukları.